Türkiye, die Türkei. Artikeli olduğu için Türkiye'ye derken Türkiye'nin içine diyorlar. In die Türkei. In die Türkei. Ama normalde şehirlere ve ülkelere nach ile gidiyoruz. Almanya'ya nach Deutschland. Berlin'e nach Berlin. Nach'ın ikinci anlamı sonra. Daima datif ile kullanılır. Yemek, das Essen. Yemekten sonra nach dem Essen. Nach dem Essen. Oyun veya maç, das Spiel. Oyundan ya da maçtan sonra nach dem Spiel. Nach dem Spiel. Okul, die Schule. Okuldan sonra nach der Schule. Nach der Schule. Çalışmak, arbeiten. İş, die Arbeit. İşten sonra nach der Arbeit. Nach der Arbeit. Bugün heute. Cins isim değil, artikeli yok. Bir zaman zarfı sadece. Bu yüzden bugünden sonra basitçe nach heute. Nach heute. In veya nach yerine her yere zu ile gidebiliriz. Almanya'ya zu Deutschland. İnsanlara giderken mutlaka zu ile bağlıyoruz. Ben gidiyorum Ayşe'ye. Ich gehe zu Ayşe. Ich gehe zu Ayşe. Ben gidiyorum Mikail'e. Ich gehe zu Michael. Ich gehe zu Michael. O CH sesi K'ye basmadan bir önceki durak. Michael, Michael gibi bir şey. Almanca'nın ilginç bulduğum bir kelimesi patron. Der Chef, der Chef. Ben anlıyorum patronu. Ich verstehe den Chef. Ich verstehe den Chef. Ben yardım ediyorum patrona. Ich helfe dem Chef. Ich helfe dem Chef. Özel isimlerde gerek yok ama zu daima datifle kullanılır. Ben gidiyorum patrona.
Ich gehe zum Chef. Ich gehe zum Chef. Bayan patron, die Chefin. Die Chefin. Her mesleğin bayan versiyonu sonuna in ekini alır. Mesela sürmek, fahren. Sürücü, der Fahrer. Der Fahrer. Bayan sürücü, die Fahrerin. Die Fahrerin. Öğrenmek, lernen. Öğretmek, lehren. Lehren. Bu yüzden öğretmen, der Lehrer. Der Lehrer. Bayan öğretmen, die Lehrerin. Die Lehrerin. Ama illa meslekle alakalı olmak zorunda değil. Arkadaş, der Freund. Kız arkadaş, die Freundin. Die Freundin. Kız arkadaşım veya kız arkadaşımı, meine Freundin. Meine Freundin. Ben yardım ediyorum kız arkadaşıma. Ich helfe meiner Freundin. Ich helfe meiner Freundin. Ben gidiyorum kız arkadaşıma. Ich gehe zu meiner Freundin. Ich gehe zu meiner Freundin. Yemekten sonra gidiyorum ben kız arkadaşıma. Nach dem Essen gehe ich zu meiner Freundin. Nach dem Essen gehe ich zu meiner Freundin.